Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Umarım bugün hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizlerle şahane bir model yapacağız. Modelim için Nako Elite Baby'nin böyle somon rengi bir ipini seçtim. İpim orta kalınlıkta bir bebe yünü. Şişlerim de buna göre 3,5 numara. Modelim için ilmek kat sayısı 4 ve 4'ün katları. Şimdi modelim için ben biraz ilmek yapacağım. Bu arada hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız, çevrenizde paylaşırsanız, sosyal medyalarınızda paylaşırsanız benim için şahane bir destek olur. Destekleriniz için de ayrıca çok teşekkür ederim. Şimdi ben modelim için hazırlığımı yapıp hemen geliyorum. Evet, ben modelimi anlatabileceğim kadar ilmeklerimi yaptım. Birkaç sırada lastik ördüm. Modelim arka yüzden başlıyor arkadaşlar. Lastiğinizi ona göre örün lütfen. Evet, modelimin birinci sıra arka yüzünden başlıyorum. Herkese kolay gelsin. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Önümde iki tane ilmeğim var. Onları iki tane ters örüyorum. Diğer iki tane ilmeğimi de düz örüyorum. İki tane ters, iki tane düz, iki tane ters, iki tane düz olarak sıra boyunca her iki ilmeğimi bu şekilde örüyorum. Sonda iki tersle ya da iki düzle bitirmeniz hiç önemli değil arkadaşlar. Zaten model çaprazlama ilerleyeceği için fark etmiyor. İki ters, iki düz, iki ters, iki düz olarak ilmeklerimi ördüm. İkinci sıra ön yüze geldim. Benim bitişte iki tane ters ilmeğimle bitirmişim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Önümde iki tane ters ilmeğim var. Onları iki tane ters örüyorum. İki tane düz ilmeğim var. Bunları arttıracağım. Dikkat edelim. Bir tane düz ördüm. Bir tane ilmek şişimin başına arttırdım. Diğer düz ilmeğimi de düz ördüm. Bu iki tane ilmeği üç tane yaptım. Tekrar ipi kendimden tarafa alarak ters olan iki ilmeğimi ters ördüm. Yine iki düz ilmeğime geldim. Bir tane düz ördüm. Bir ilmek şişimin başına arttırdım. Diğer ilmeğimi de düz ördüm. İpi kendimden tarafa alarak iki tane ters ilmeğimi ters ördüm. Tekrar iki tane düz ilmeğime geldim. Bir tane düz ördüm. Bir ilmek şişimin başına arttırıp diğer düz olan ilmeğimi de düz ördüm. Arada iki tane ters ördüm. Geriye kalan iki tane düz ilmeğimi bir tane düz ördüm. Bir ilmek şişimin başına arttırdım. Diğer düz olan ilmeğimi de düz ördüm. Kenar ilmeğimi düz aldım. Modelimin ikinci sıra ön yüzünü bu şekilde tamamladım. Üçüncü sıra arka yüzdeyim.
İlk ilmeğimi şöyle örmeden aldım. Önümde 3 tane arttırdığım ilmeğim var. Bir ters, bir arttırılmış, bir ters. Bunu şimdi arkadaşlar birinci ilmeğini ters ördüm. Arttırdığım ilmeği bir tane düz ördüm. Diğer ters ilmeğimi de ters ördüm. Üçlü ilmeğimi bu şekilde ördüm. Bir ters, bir düz, bir ters olarak ördüm. Arada iki tane düz ilmeğim var, onları düz örüyorum. Tekrar arttırdığım üçlü ilmeğime geldim. Bir tane ters ördüm. Arttırdığım ilmeği düz ördüm. Yine yanındaki ters ilmeği ters ördüm. Arada iki tane düz ilmeğim var, onları düz ördüm. Yine arttırdığım üçlü ilmeğime geldim. Birinci ilmeğimi ters, ikinci ilmeğimi düz, üçüncü ilmeğimi yine ters ördüm. Arada iki tane düz ilmeğimi düz ördüm. Tekrar bir ters, bir düz, bir ters ördüm. Geriye kalan iki düz ilmeğimi düz olarak ördüm. Kenar ilmeğimi ters aldım. Modelimin 3. sıra arka yüzünü bu şekilde tamamladım. 4. sıra ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada ilmekleri gördüğüm şekilde öreceğim. 2 tane ters ilmeğimi ters örüyorum. Önümde 3 ilmeğim var. Bir düz, bir ters, bir düz. Tekrar arada 2 tane ters ilmeğimi ters ördüm. 3 tane ilmeğim var. Bir düz, bir ters, bir düz. Tekrar arada 2 tane ters ilmeğim var. Yine üçlü ilmeğime geldim. Bir düz, bir ters, bir düz ördüm. İpi kendimden tarafa alıp aradaki iki ters ilmeğimi ters ördüm. Son üçlü ilmeğime geldim. Onları da bir düz, bir ters, bir düz ördüm. Kenar ilmeğimi de düz aldım. Modelimin dördüncü sıra ön yüzünü bu şekilde tamamladım. Arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Yine ilmeklerimi gördüğüm şekilde öreceğim. Ters olan bir ilmeğimi ters ördüm. Düz olan bir ilmeğimi düz ördüm. Ters olan ilmeğimi ters ördüm. Arada iki tane düz ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar bir ters, bir düz, bir ters ve iki tane düz. Tekrar bir ters, bir düz, bir ters. Tekrar iki tane düz. Yine bir ters, bir düz, bir ters. Arada kalan iki tane ilmeğim düz, onları düz ördüm. Kenar ilmeğimi de ters aldım. Modelimin 5. sıra arka yüzünü tamamladım. 6. sıra ön yüzdeyim. Burada modeli toplayacağım, dikkat edelim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Arada ters olan iki ilmeğimi ters ördüm. Şimdi burada üçlü olan ilmeğime geldim.
Bu üçlü ilmeğimin soldaki yani 1, 2, 3. ilmeğini başa alacağım. Yerlerini değiştireceğim. Ben şişimi 3 tane ilmeğe bu şekilde taktım. Arkadan sağdaki 2 ilmeği alıyorum. Önden de soldaki ilmeği alıp düzgün bir şekilde başa takıyorum. Düzgün durması önemli. Bunu bir tane düz ördüm. Geriye kalan 2 ilmeği de birlikte batıp bir düz ördüm ve bunu eski 2 ilmek haline getirdim. Arada 2 tane ters örüyorum. Tekrar üçlü ilmeğime geldim. Bunlarla bunu yer değiştireceğim. Şişimi 3 ilmeğime taktım. Arkadan sağdan 2 ilmeği aldım. Önden de soldaki bir ilmeği alıp başa taktım. Onu bir tane düz ördüm. Geriye ilmeklerim 2 tane kaldı. İkisini birlikte batıp bir düz ilmek aldım. Arada 2 tane ters ördüm. Tekrar 3 tane ilmeğime geldim. 3 ilmeğime şişimi taktım. Sağdaki 2 ilmeği arkadan alıyorum. Soldaki bir ilmeği aldım, başa taktım. Onu bir tane düz ördüm. Geriye kalan 2 ilmeğimi birlikte batıp bir ilmek aldım. Aradaki 2 tane ters ilmeğimi ters ördüm. Yine 3 tane ilmeğime geldim. Bunların yerini değiştireceğim. Sağdaki 2 ilmeğimi arkadan alıyorum. Soldan bir ilmeğimi önden alıp başa taktım. Onu bir tane düz ördüm ve diğer 2 tane ilmeğimi ters örüyorum. Yok, niye ters öreyim? Diğer 2 tane ilmeğimi de düz örüyorum. Ve kenar ilmeğimi düz aldım. Evet, modeli alt sırada kurdum. Modeli bir kez kurdum. Şimdi çaprazlama kuracağım arkadaşlar. Modeli ikinci kez kuruyorum. İkinci modelin birinci sıra arka yüzünden başlıyorum. Şimdi burada çapraz yapacağız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi burada 2 ters 2 düz diye başlamıştık. Şimdi 2 düz 2 ters yapacağız. Önümdeki 2 ilmeği düz örüyorum. Önümde 2 düz ilmek var. Onları ters örüyorum. Çapraz yapacağımız için tam tersini yapıyoruz. 2 tane düz, 2 tane ters, 2 tane düz, 2 tane ters, 2 tane düz, 2 tane ters ve kenar ilmeğimi ters aldım. İkinci sıra ön yüze geldim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Önümde 2 tane düz ilmeğim var. Burada şekil vermeye başlıyorum. Bir tane düz ördüm. Bir ilmek şişimin başına arttırdım. Diğer düz ilmeği de düz ördüm. Bu iki düz ilmeği 3 tane yaptım. Arada 2 tane ters ilmeğim var. Onları ters örüyorum. Tekrar 2 tane düz ilmeğime geldim. Bir tane düz ördüm. Bir ilmek şişimin başına arttırdım. Bir düz daha ördüm.
Arada iki tane ters ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar iki tane düz ilmeğim var. Bir düz ördüm, bir arttırdım. Düz olan diğer ilmeğimi de düz ördüm. Yine 3 tane yaptım. Arada iki tane ters ilmeğimi ters örüyorum. 2 tane düz ilmeğime geldim. Bir düz ördüm, bir arttırdım, bir düz daha ördüm. Arada kalan iki tane ters ilmeğimi ters ördüm ve kenar ilmeğimi düz aldım. Modelimin ikinci sıra ön yüzünü bu şekilde tamamladım. Üçüncü sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Önümde iki tane düz ilmeğim var. Onları düz olarak örüyorum. Şimdi önümde arttırdığım üçlü ilmeğim var. Bunu bir ters, bir düz, bir ters örüyorum. Arada iki tane düz ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar artırdığım üçlü ilmeğe geldim. Bir ters, bir düz, bir ters ördüm. Arada iki tane düz ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar artırdığım üçlü ilmeğe geldim. Bir ters, bir düz, bir ters örüyorum. Arada iki tane düz ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar sonda artırdığım ilmekli var. Bir ters, bir düz, bir ters olarak ördüm ve kenar ilmeğimi de ters aldım. Modelimin dördüncü sıra ön yüzüne geldim. Burada yine ilmekleri gördüğüm şekilde öreceğim. İlk ilmeği örmeden aldım. Bir düz, bir ters, bir düz ördüm. Arada iki tane ters ilmeğimi ters ördüm. Tekrar bir düz, bir ters, bir düz ördüm. Arada iki tane ters ilmeğimi ters ördüm. Sıra boyunca ilmeklerimi gördüğüm şekilde örüyorum. Bir düz, bir ters, bir düz. Son kalan iki ilmeğim ters, onları ters ördüm ve kenar ilmeğimi de düz aldım. Modelimin dördüncü sıra ön yüzünde tamamladım. Beşinci sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Yine burada ilmekleri gördüğüm şekilde öreceğim. İki tane düz ördüm. Bir ters, bir düz, bir ters. İki tane düz örüyorum. Yine bir ters, bir düz, bir ters. İki tane düz örüyorum. Bir ters, bir düz, bir ters örüyorum. İki tane düz örüyorum. Yine son bir ters, bir düz, bir ters örerek sırayı bitirdim. Şimdi 6. sıra ön yüze geldim. Modeli toparlayacağım arkadaşlar. Son sıradayım. Bu sırayla birlikte modeli iki kez kurmuş olacağım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Önümde 3 tane ilmeğim var. Bir düz, bir ters, bir düz. Bu sondaki düzü başa alacağım. Şişimi taktım. Üçlü ilmeğime Arkadan sağdaki iki ilmeği alıyorum. Önden de soldaki bir tane düz ilmeği alıp başa taktım. Onu bir tane düz ördüm. Diğer kalan iki ilmeğimi birlikte batıp bir düz örerek iki ilmeği eski haline getirdim. Arada iki tane ters örüyorum. Yine üçlü ilmeğime geldim. Şişimi 3 ilmeğe taktım. Sağdaki arkadan iki ilmeği aldım. Soldaki bir ilmeği de önden alıp başa taktım. Hemen onu bir düz ördüm. Diğer iki ilmeğimi birlikte batıp bir düz ilmek aldım. Arada iki tane ters ilmeğimi ters ördüm. Yine üçlü ilmeğime geldim. 3 tane ilmeğime şişimi taktım. Arkadan sağdaki ilmekleri, önden de soldaki bir ilmeği alıp başa taktım ve hemen onu düz ördüm. Geriye kalan iki ilmeğimi de şöyle birlikte aldım. Sıra sonuna kadar ilmeklerimi bu şekilde ördüm. Bu sırayla birlikte modelimi iki kez kurmuş oldum arkadaşlar. Anlamadığınız yerler olursa videoyu tekrar geriye alarak izleyebilirsiniz. Acemi arkadaşlarım, sizler anladığınız ilmeklere kadar örün. Orada videoyu durdurun. Anladığınız ilmekleri ördükten sonra videoyu yine anlayacağınız ilmeklere kadar izleyin lütfen. Modeli o şekilde yapacaksınız, emin olun. Şimdi dediğim gibi modeli iki kez kurdum. Modelim bu şekilde görünüyor. Çok tatlı, alt sırada bir kendisini tekrar eden güzel bir model. Daha büyük bir parçada da ördüm. Modelim ilerledikçe bu şekilde görünüyor. Çok tatlı, çok güzel, değişik, ajuru da olan farklı bir model. Bu modelle yelekler, hırkalar, kazaklar, bluzlar, atkılar, bereler, her şeyi örebilirsiniz. Erkek ve yetişkin bayan örgülerinde de kullanabilirsiniz. Bebek örgülerinde de kullanabilirsiniz. Yani yine joker güzel bir model. Çok da tatlı görünüyor arkadaşlar. Ben bunu çok beğendim örerken. Her renge de uyabilecek bir model. Bu modeli benimle birlikte ördüyseniz eğer lütfen yorumlar kısmına yorumlarınızı yazın. Beğenilerinizi yapın arkadaşlar. Bunlar benim için gerçekten çok kıymetli destekler. Benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Herkese kolay gelsin.